Sevgili izleyiciler, Zengezur Koridoru Azerbaycan'ı Nahçıvan üzerinden Türkiye'ye bağlayacak. Koridor bu açıdan büyük önem taşıyor. Stratejik koridorun bir an önce açılması konusunda kararlı olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bunun için elimizden gelen gayreti göstereceğiz diye konuştu.
İnşallah Zengezur koridorunu da en kısa sürede hayata geçirerek dost ve kardeş Azerbaycan'la karayolu ve demiryolu irtibatımızı Nahçıvan üzerinden kesintisiz hale getireceğiz.
Azerbaycan'la Nahçıvan arasında bulunan Zengezur'un stratejik önemi büyük. Koridor faaliyete geçtiğinde Azerbaycan'ı doğrudan Türkiye'ye bağlayacak. İkinci Karabağ Savaşı'nı kazanan Azerbaycan, Ermenistan'la ateşkes anlaşması imzaladı. Anlaşmanın dokuzuncu maddesine göre Azerbaycan'ın batısıyla Nahçıvan arasında ulaşımın açılması kararlaştırıldı. Azerbaycan iki bin yirmiden bu yana kendi sınırı dahilindeki demiryollarını tamamladı. Ancak Ermenistan henüz bir adım atmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Salı günü gerçekleştirdiği Azerbaycan ziyareti dönüşü bu koridorun açılması için ellerinden gelen tüm gayreti göstereceklerini söyledi.
Türkiye ve Azerbaycan için çok önemli bu koridorun hayata geçmesi stratejik bir konudur ve muhakkak tamamlanmalıdır. Bu koridor açıldığında Bakü'den çıkan bir araç ya da tren doğrudan Kars'a gelebilecek. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği çok daha güçlenecek. Ermenistan bu işin önünü açmazsa nereden geçecek? İran'dan geçecek. İran şu anda buna olumlu bakıyor. İran'dan da bu konuda olumlu sinyaller gelmesi sevindirici.
Zengezur koridorunun açılmasının birçok ülkeye faydası olacak.
Zəngəzur dəhlizinin açılması e, qaçılmazdır. E, nə qədər tez olsa o qədər yaxşıdır. Hər halda biz bu istiqamətdə öz səylərimizi artıracağıq və bu koridorun açılması bütün ölkələr üçün yeni imkanlar açacaq.
Çin ve Orta Asya'nın Avrupa pazarına ulaşması için alternatif olacak koridor sayesinde bölgede refah artacak, Doğu-Batı ticaretinde nakliye hızlanırken maliyet de düşecek. Orta Asya ülkeleriyle ticaret hacmi artacak, tedarik zinciri çeşitlenecek.